Didim Kaymakamlığı onayı ve koordinatörlüğü, Didim Belediyesi desteği ile 2019 yılından beri Didim İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen DİDİM Masalını Anlatıyor projesi tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Tarihte iz bırakan uygarlıklara ev sahipliği yapmış, Thales'ten Anaksimandros'a, Hippodamos'a pek çok filozof ve tarihçinin yaşadığı, mavi ile yeşilin kucaklaştığı, rengarenk balıkların koylarında gezdiği, Akbük'ten pırıl pırıl denizi ve altın gibi kumsalıyla Altınkum'a, incir zeytin gibi şifalı bitkilerinden Apollon Tapınağı, Milet Müzesi gibi tarihi ve turistik yapılarına anlatacak, anlatılacak çok şey olan bir kentte en güzel gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü Didim'de yaşıyoruz. Projemizin başlangıç noktası da bu kadar güzel ve tarihi kültürel değerlerle örülü ilçemiz Didim'i tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya tanıtmanın ve Didim'in anlatacaklarını çocuklarımıza ulaştırmanın büyük sorumluluğu oldu. Öğrencilerimizle, okuyucusuyla buluşmak için artık hazır. Klibiyle, seslendirmeleriyle, şarkısıyla, masallarıyla oldukça kapsamlı bir proje olan DİDİM Masalını Anlatıyor projemizi onaylayan, başından sonuna takip eden ve destekleyen, koordine eden Didim Kaymakamlığı'na ve Didim Kaymakamımız Sayın Can Kazım Kuruca'ya, projemizin başlangıcından bugüne tüm aşamalarında bizlere her türlü desteği sunan, kitaplarımızın basımını da üstlenen Didim Belediyesi'ne ve Didim Belediye Başkanı Sayın Ahmet Deniz Atabay'a, bizleri daima yüreklendiren, tüm çalışmalarımızı destekleyen ve değerli katkılarıyla yönlendiren İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şakir Sait Üstündağ, proje ekibimiz ve öğrencilerimiz adına saygı ve şükranlarımı arz ediyorum.
Sevgi, huzur ve tatil bir araya gelmişler. Ege'nin tek incisi Didim'e yerleşmişler. Denizin ışıltısı yakamazda canlanmış. Çocuklar Dağları altın kumu kaplamış. Haydi uzat elini elini güne sarsın tenini tenini Didim'den selam sana, Didim'den tüm dünyaya. Haydi uzat elini elini güne sarsın tenini tenini Didim'den selam sana, Didim'den tüm dünyaya.
Denizi masmavi, dupduruymuş. Ağaçları yeşilin her tonunu taşıyormuş. Burada yaşayan insanlar huzur buluyorlarmış. Kendilerini çok şanslı hissediyorlarmış. İşte bu kentin uzak bir köşesinde, küçük bir zeytin ağacı bahçesinin içinde minicik bir incir ağacı yaşarmış. Bahçedeki incir ağacı dışındaki ağaçların hepsi zeytin ağacıymış. Bu yüzden bu bahçeye zeytinlik de denirmiş.
Öğretmenlerimizle, değerli öğretmenlerimiz ve müdürlerimizle bir araya geldiğimizde hep bir kavramın altını çizmeye çalışıyorum. Bizler, ben de dahil olmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nın personelleriyiz. Milli Öğretim Bakanlığı'nın personelleri değiliz. Bizim görevimiz çocuklarımızı sadece sınavlara hazırlamak değil, çocuklarımızı hayata hazırlamak, onları kaliteli, iyi bireyler olarak yetiştirmek. İşte tam da bu hedef doğrultusunda hocalarımızdan bir ricada bulunuyoruz. Diyoruz ki çocuklarımız için lütfen projeler üretin. Çocukların kültürle buluşmasını sağlayacak, çocuklarımızın sanatla buluşmasını sağlayacak, onların sporun hayatlarının bir parçası olmasını sağlayacak projeler üretin, o projeleri hayata geçirin. Çocuklarımız kaliteli bir insan olarak, iyi bir insan olarak, milli manevi değerlerimizi özümsemiş insanlar olarak yetişsinler. Sonrasında zaten sınavlarda sizlerin verdiği eğitimle başarılı olacaklardır. Bizim o aşamada hiçbir soru işareti yok kafamızda. Dolayısıyla bütün öğretmenlerimizi projeler yapmaya, projeler üretmeye ve çocuklarımızın hayatına değer katmaya yönlendiriyoruz. Burada Didim'de bunun çok güzel örneklerinden biriyle karşılaştık geldiğimiz zaman ve çok büyük mutluluk ve gurur duydum ben böyle bir projeyle tanıştığımda. Didim Masalını Anlatıyor projesi gerçekten hem Didim'i çok güzel anlatan hem de öğretmenlik sanatının, eğitim sanatının bütün inceliklerinin bu güzel ekip tarafından çok güzel konuşturulduğu mükemmel bir proje olmuş. Bizler Didimler olarak çok şanslıyız. Özel bir yerde yaşıyoruz, özel bir ilçede yaşıyoruz. Sadece bize ait olmayan, aslında dünya kültür mirasının bir parçası olan Milet gibi, Apollon gibi çok kıymetli tarihi eserlerin bulunduğu ve binlerce yıllık geçmişi olan bir şehirde yaşamanın, bu şehrin son mirasçıları olmanın, buna da devam edecek olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Ama bu şehrin sahip olduğu o kadim kültürü yaşatmak, Onu hem kendi öğrencilerimizle hem Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilerimizle hem de dünyanın dört bir yanındaki insanlarla buluşturmak bizim görev ve sorumluluğumuz. İşte bu hedefle Didim Masalını Anlatıyor projesi başlatılmış. 3 yıllık bir projeden ve müthiş bir emekten bahsediyoruz. Hocalarımız sağ olsunlar Didim Kaymakamı olarak bana teşekkür ettiler ama ben kurumsal kimlik adına o teşekkürü kabul etmiş olayım. Çünkü proje 3 yıl önce Sayın Mehmet Türköz Kaymakamımız zamanında başlıyor. Onun emekleriyle bu güzel ekiple beraber harekete geçiyor. Sağ olsun kıymetli Halil Avşar Kaymakamımız destek vermeye devam ediyor. Son olarak Mustafa Yiğit Kaymakamımız son noktayı koyup projeyi toparlamış. Bugün bize bu projeyi hem Didimlilerle, Didimli öğrencilerimizle hem de dünya ile buluşturma şansı düştü. Bu anlamda ben kendimi şanslı addediyorum ama benden önceki kaymakamlarımızın hepsine de şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel projenin bir parçası oldukları için, bu projeyi hayata geçirdikleri için. Aynı şekilde belediyemiz sağ olsun her aşamasında projeye destek vermiş. Milli Eğitim Müdürümüz, daha önceki müdürümüz ve şimdiki müdürümüz projeye liderlik etmişler ve bu güzel ekip, kıymetli öğretmenlerimizden, okul müdürlerimizden oluşan bu ekip bize ve tüm dünyaya bu güzel projeyi armağan etmişler. Proje içerisinde bütün detaylar o kadar güzel ve ince işlenmiş ki yalnızca Didim'in kültürünü görmüyorsunuz. Didim'e ait olan her şeyi bu proje içerisinde bulabiliyorsunuz. Poseidon da proje içerisinde, Apollon da proje içerisinde, Didim'in güzel incir ağaçları, zeytin ağaçları yine bu proje içerisinde. Ve çocukların kalbine girecek en güzel yolu, en güzel yöntemi seçmişler. Masalları tercih etmişler. Didim'deki her şey bir masala dönüşmüş. Kendisi bir masal şehrine benzeyen bu güzel kent 10 kitapla, 10 güzel masalla dünyaya tanıtılır hale gelmiş. Bir detayı da atlamamışlar. Malumunuz Didim'de sadece biz yaşamıyoruz. Didim'de 72 ayrı ülkeden misafirimiz var. Didim bir dünya kenti aslına bakarsanız. Aynı zamanda da yazın belki yüzlerce ayrı kentten, onlarca ayrı ülkeden misafiri biz burada ağırlıyoruz. Dolayısıyla kendi hikayelerimizi onlara da anlatabilelim diye proje çift dilli olarak hazırlanmış. Hem Türkçe hem İngilizce olarak hazırlanmış. Üzerine başka bir güzellik, başka bir incelik düşünmüşler. Görme engelli kardeşlerimiz de bu projeden istifade edebilsinler diye bütün masallar iki dilde seslendirilmiş. Bu bize şöyle de güzel bir avantaj sağladı.
Henüz okuma yazma öğrenmemiş, anaokulunda olan çocuklarımızı, birinci sınıfın başlangıcında olan çocuklarımızı da bu güzel masallarla buluşturuyor olacağız. Seslendirmeleriyle buluşturuyor olacağız. Toplam 10 kitaptan oluşan bu setten şimdilik ilk etapta 1000 tane basıldı. Bunun 550 tanesini okullarımıza dağıttık. Okullarımızda, sınıflarımızda öğrencilerimizle buluşturduk. Dolayısıyla çocuklarımız inşallah önümüzdeki 15 tatilde bu masalları okumaya başlayacaklar, dinlemeye başlayacaklar. Biraz önce keyifle dinlediğimiz şarkıyla beraber tatillerinde eğlenmeye devam edecekler muhtemelen. Ben sözlerimi sonlandırırken bu projede emeği geçen başta kaymakamlarımız, kıymetli belediyemiz, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze tekrar teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık arkadaşlar.
Elini elini güneş sarsın tenimi tenimi, Didim'den selam sana, Didim'den tüm dünyaya.
Tebrik ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Güzel.
Haydi uzat elini elini, güneş sarsın seni.
Öğretmeninizi seviyor musunuz? Ne kadar seviyorsunuz? Bir kolları açın. Kolları açın, görelim bakalım. Bir görelim ne kadar.
Aferin size.
O kadar çok. Arkaya kadar gidiyor. Tamam. O zaman size iyi tatiller diliyoruz. Öğretmeninize çok teşekkür ediyoruz. Sizi bu kadar güzel yetiştirdiği için.
Teşekkürler.
Kocaman bir alkışla öğretmeninize.
Bir tanesine verelim o zaman. Kim?
İddianı.
Hivdanur. Sen misin? Gel. Gel bakalım. Bir tane öpebilir miyim seni? Gel öpeyim. Böyle. Hediyeni de al. Bu da hediyeni de al. Gel beraber bir resim çekelim.
Bir dakika, bir dakika dur çekil.
Bak annen oradaymış.
Cevabınızı bekliyoruz bakalım. Öğretmeninizi seviyor musunuz? Ne kadar seviyorsunuz? Çok! Gösterin bakayım kolunuzu, açın bakalım.
Aferin güzel.
Aferin.
Hepinize iyi tatiller. Gel şöyle bir de. Evet.
Biraz gülümse, dişlerin nerede? Dişlerin.
Komutan bir bakın. Şöyle bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun diğer sınıfımıza. Şöyle bir tanesini buraya alalım.
Kerem biraz sen ufak boylusun ama ne yapalım? Biraz gülümse, gülümse, gülümse. Bana bak, bana bak buradayım.
Bir tane bu sefer bu sınıftan bir erkek alalım. Komutanımız dediği gibi üst sınıftan kız öğrenciye verdik.
Ali Yakup gel.
Gel bakalım.
Ali Yakup gel.
Gel karneni getir. Karneni de getir bakalım. Kitabını da getir, hediye kitabını.
Bunu da getir.
Hepsini hediye mi?
Setten her bir öğrencimize.
Şeker de var.
Faturayı jandarmaya göndereceğiz.
Dişleri döküldü.
İşleri döküldü.
Gülümse fotoğrafa bak.
Evet, bana bak buradayım. Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
İyi tatiller hepinize.
İyi tatiller hepinize.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Sıraç Şeker. Kimle başlıyoruz?
İsmini söylediğimiz gelsin. Oturabilirsiniz çocuklar.
Ali Çağın.
Oturarak bekleyin.
Ali Çağın. Gel bakalım yakışıklı.
Tebrik ediyorum.
Ali Çağın, tebrik ediyorum seni. Bu senin karnen. Şöyle gel bakalım. Şöyle beraber bir resim alalım.
Hocam kitap setimizi de verir misin? O da bir gözüksün tam.
Bir tane kitap, bir tane de şeker. Şöyle gel bakalım.
Evet, kitap setimiz de gözüksün.
Şöyle bir gösterelim.
Dur.
Tamam efendim.
Tamam. Hadi bakalım, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Nereye olacak? Tamam, dur. Gel şöyle vereyim.
Adın ne adın?
Şöyle çekeyim.
Resul. Resul. Resul'ün kardeşini ben biliyorum.
Hayır, Resul.
Şu galiba.
Tebrik ediyoruz. Aferin sana.
Resul gel. Al bakalım şekerini al. Tebrik ediyorum seni. Poz ver bakalım. Hadi iyi tatiller.
Başkanım buyurun.
Yiğit.
Kardeşim ben vermiyorum. Asker
Anne.
Tamam başkanım.
Hira.
Hira gel bakalım Hira. Hira neredesin? Hira. Gel. Şöyle bak bu tarafa Hira, bu tarafa bakalım. Buyurun, iyi tatiller Hiracığım. Gel. İbrahim Hocam gel.
Sayın Müdürüm.
Gel.
Tebrik ediyorum.
Muhammed. Burada mı?
Hocam onu siz verin.
Ben veriyorum.
Aynen öyle.
Muhammed gel paşam. Al bakalım. Süslü saçlar.
Verin hocam.
Eda Nur gel. Bekle. Senin ablanı takdir.
Onu kim verdi? Eda hocam buyurun.
Yakup gel paşam.
Tamam.
Ömer Faruk. Ömer Faruk gel paşam. Eylül
Ömer Faruk al bakalım. Hadi iyi tatiller.
Ömer, seninki gidiyor mu
Seviyorsun. Kızım da çok seviyor. Bak bakalım.
Hadi iyi tatiller.
Ben benim hayatım. Ben hayat.
Açmak istiyorum ya.
Çocuklar, 3 deyince herkes karşıya el sallayacak. Anlaştık mı? Hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mıyız?
1, 2, 3, salla.
El salla.
Tamam, hadi bakalım.
Evet, teşekkür ederim.